Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata, bu Clash Royale videosu sizlerle beraber dükkandaki yeni gelen 23. sezona özel olan Pass Royale'ı sizlerle beraber satın alacağım. Neden? Öncelikle benim amacım elektro büyücüyü 12 seviye yapıp ardından kademe 5'teki kitaplar kitabı sayesinde elektro büyücüyü kartlarını maxlayıp ardından 100.000 altın yapıp elektroyu maxlamayı düşünüyorum. Ayrıca şu anda 96.000 altınım var. Pass Royale'ı satın alır almaz burada 10.000 altın gelecek. Onda da Valkür kartını maxlayacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi de satın almayı gerçekleştirelim. Evet, ödeme başarılı oldu şu anda. Evet arkadaşlar, Pass Royale'ı başarılı bir şekilde satın aldık. Buradan 10.000 altını şu anda aldım. 10.000 altınla beraber şimdi Valkür kartını sizlerle beraber sonunda max seviye yaptık arkadaşlar. Valkür kartını çok seviyorum zaten. Sonunda max seviye oldu. Acayip derecede mutluyum. Şimdi altı biriktirip elektroyu basıp 12 yaptıktan sonra, yani 12 yaptıktan sonra kitaplar kitabı sayesinde elektro büyücüyü de maksimum seviye yapacağım. Geçen ayki sandık açılımı pek verimli olmadı. Sandık açılımlarında bir tık düzensizlik var ve bir tık sandıklar azdı. O yüzden de bu ay buna daha çok dikkat etmeye çalışacağım. Bu arada Pass Royale'ı satın aldığımız için 7 galibiyete gelmiş olduğum mücadeleyi tamamlama şansına sahibim. Hadi buradan bir tane maç atalım da videoyu ondan sonra sonlandıralım. O kadar da kısa video olmuş olmasın hani. Sandık açılımı olmayacak, bir şey olmayacak. Hem de mücadeleden de bir tane maç yapmış olurum. Şuradan zehiri alacağım. Ben buradan golem alırım bu arada ya. Tazıyla ben çok iyi oynayamıyorum. Goblin kafesi alacağım buradan da. Goblin kafesiyle hem savunma hem de atak yapma şansımız var ama havan counterlanabilir ve biz de counterlayabiliriz. Vursunlar. Direkt kart harcamak istemedim. Zaten aynen durdurabileceğim bir şey de yoktu. Hadi bakalım. Normalde ben bu mücadelenin videosunu çekecektim. Ancak anlayacağınız gibi hem 7 galibiyette kaldım hem de hadi geç kaldım biraz. Asıl sebebim o zaten. Geç kaldığım için tamamen. Dedim bari bunun videosunu yapmayayım. Yani bu yeni mücadelenin videosunu yapmayayım. Pass Royale'ı satın aldığımda en azından bir maç atayım. O şekilde video olsun demek istedim. Ama sıradaki mücadeleleri atarım. Merak etmeyin yani. Bu arada vurmasın yine. Al işte ya. Ya bedavadan vuruyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Döndürürüz ya. Sıkıntı yok. Bizde mezarlık falan var. Adam cellatını harcadı. Derken cellatı tekrar <laughs> fırlattı. Şöyle iskelet ejderleri bir atalım. Havan atacak büyük ihtimal bu yine. Aynen. Şöyle yapalım. İskelet ejderi alırsınız herhalde cellatı, değil mi? Nerede o günler? Alsa şaşardım. Alsa şaşardım.
Adam bedava vura vura alacak ya. Adam bedava vura vura. Onu da vurdu. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Kaybedersek de kaybedeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Adam her boşunda atak yapıyor abi. Onun destesi benden biraz daha hafif olduğu için saldırmakta zorluk çekmiyor. Ama bizim destemiz biraz fazla ağır olduğu için hem savunamıyorum hem de saldıramıyorum. Adamda deprem var. Deprem atıp alacak kuleyi. O yüzden ben golemi şimdiden fırlatıyorum. Çünkü golem yapabileceği çok bir şey yok. Eğer cehennem ejderi falan yoksa adamda. Cehennem ejderi varsa hiçbir şey yapamam. Çünkü ne çarpma var ne bir şey. Bu arada ezan da okunuyor. İftar vakti de geldi. Maç biter bitmez videoyu o yüzden sonlandıracağım sevgili arkadaşlar. Şuradan ben bir zehir atayım. Havana tutturamadım bu arada. Ha, bu iş iyi olmadı. Neyse şöyle iskelet ejderleri atalım. Ben şöyle yapayım. Saldırayım şöyle sağdan bedavadan. Deprem attı. Ben saldırmaya devam edeyim. Zaten sol tarafı kaybettim. Yapacak bir şey yok. Savundu ya. Ama eleman destesi de tam counter desteği. Cadıyı counterlıyor. İskelet ejderleri counterlıyor. Mezarlığı counterlıyor. Depremde zaten hem mezarlığı alıyor hem de goblin kafesi falan alıyor. Adamın destesi çok iyi geldi gerçekten. Duvar yıkıcılar da zaten yok etti beni. O ayrı bir durum. Bunu bu yüzden lose'ladık. Yapacak bir şey yok. Ama ben mücadeleyi zaten video dışında tamamlayacağım ve diğer sıradaki mücadeleleri geldiği gibi oynayıp sıradaki gün kanala koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Sıradaki videoda da büyük ihtimal kule görünümü falan alırım. Alırsam da ifadeyi de alır videosunu çekerim sevgili arkadaşlar. Büyülü sandıkta dursun. Sandık açılım videosuna saklayacağım. Evet sevgili dostlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız eğer beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve eğer başka içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız eğer kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızı oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.